Devam et.
Arama kapalıyız, düştük dara yine beladayız. Mahalle jargonu havalıyız, hemşeri hesabı oralıyız. Bebeğim gel locadayız, Dom Perignon açmalıyız. Kafayı kır uçmalıyız, biz ikili olmalıyız. Asayişten selam gelmiş bana ne? Yolundayım canım almam kale. Gedo İşler şahane.
Selamünaleyküm.
Evim evim değil bugün evim mahalle.
Aleykümselam.
Yoğun bir nüfus, familya fokus. Aşiret paket olduk bir ulus. Hızlı mücadele hızım kusursuz. Ya piç ol ya hiç ol dedim oldun namussuz. Merhaba cano, bizdeki flow'un bedeli euro. İstanbul seferi gibiyim, delirdi gedolar, ağır olun biraz bu da. Gördüm bir foto, İnsta'da like'ımı kaptı bu popo. Bebek seninle bu gece kralım kanepe, senin de benim de yüksek libido. Hayatım bir maraton, mahallem ormanı bir Amazon. İçinde full asyon, El Musto yeni bir jenerasyon. Aşk falan istemiyorum, keyfime bakıyorum takılıyorum. Oldum ben imparator, kralı gelse de yıkılmıyorum.
Oğlum sen vasat mısın, kayış gibi sağlam mısın? İlah mı, silah mısın, benim için patlar mısın? Meryemsin, basalısın, çevre yolu yanlar mısın? Benimle çavlar mısın, bugün sabahlar olmasın.
Yoğun bir nüfus, familya fokus. Aşiret paket, olduk bir ulus. Hızlı mücadele, hızım kusursuz. Ya piç ol ya hiç ol dedim, oldun namussuz. Kuzenler otomotiv, ey. Çarşaflar aromatik, ey. Lokomotiv, ey. Maksimum serotonin. Savaşıp duruyorum, hakkını veriyorum. Milyoner olacak mustomatik. Sözlerden kırıyorum bütün o parayı, sen otur hesapla matematik. Tarzımız az, kafalar tas. Eşofman takımı full Adidas. Orijinalist, en fazladan ne olursun bir kere düşelim rast. Alayı boş, alayına. Kızımız bugün de alayına. Bebeğim gel balayına. Gidelim içelim alayına. Farkıma geçersin istemem deme. İstersin gülmedim ama çok yersin sevmedim deme. Sevmişsin gidip de ellere vermişsin, çıplak fotoları göndermişsin. Düştün gözümden bitmişsin, geleceğe bakıyorum sen geçmişsin. Yoğun bir nüfus, familya fokus. Aşiret paket, olduk bir ulus. Hızlı mücadele, hızım kusursuz. Ya piç ol ya hiç ol dedim, oldun namussuz.